Kapatmayacak şekilde.
Örgüt gene bir talimat verdi.
Adalet Bakanı FETÖ'cülerin dikkat çekici bir talimat verdiğini söyledi. O talimatın detaylarını da anlattı.
Mahkemelere giderken yaşlı hacı amcaları götürün, başörtülü hanımları götürün, çocukları götürün. Aman bir saygısızlık yapmayın. Orada hakimlerin, savcıların yollarına çıkın. Onları etkilemeye çalışın. Ayrı bir politika.
Bakan Bozdağ, FETÖ soruşturmaları, terörist başının iadesi konularını gündemine aldı. Alman istihbaratından gelen açıklamalara tepkiliydi. Amerika'yı da unutmadı.
Ben Alman İstihbarat Başkanı'nın elinde ve A B D istihbarat örgütlerinin elinde bu işi FETÖ'nün yaptığını adı gibi kendi adlarını nasıl biliyorlar? O şekilde onlara öğreten, gösteren yeterinden fazla delil olduğunu da inanıyorum.
İsim vermeden Batı'ya yüklenirken darbeciler, teröristler himaye ediliyor dedi Bozdağ. Sözü referanduma, kampanyalara getirdi. Avrupa'ya tepkisini sürdürdü.
Her defasında Avrupa'dan imdat dileyen bir Türkiye isteyenler sandıktan evet çıkmasını istemiyorlar. Bu tabii küstahça bir yaklaşım, skandal bir yaklaşım.
Hareketlilik devam ediyor. Başbakan.